Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Ramazan'ın gülü güllaç yapımını, yapımını paylaşacağım. Güllaç benim de çok sevdiğim bir tatlıdır. Ramazan'ı iple çekerim. O yüzden size paylaşmak istedim. Ramazan'ın da ilk günü. Ramazanınız hayırlı olsun şimdiden. on yaprak güllacımız var. Herhangi bir marketten aldığınız bir güllaç olabilir. üç bardak toz şekerimiz var. Ben şekerli seviyorum. Böyle tam benim istediğim kıvamda oluyor. Ama biraz daha az şekerli isterseniz iki buçuğa indirebilirsiniz ölçünüzü. iki litre de sütümüz var. iki litre sütümüzle şekerimizi kaynatıyoruz önce. Dediğim gibi iki litre sütümüzü boşaltıyoruz tenceremize. Ve üzerine de üç su bardağı toz şekerimizi ekleyip kaynatıyoruz karıştırarak. Kaynadıktan sonra güllacımızı hazırlayacağız. Karıştırıyoruz. Çok sürekli karıştırmamızı gerektiren bir şey yok. Çünkü e, şeker zaten eriyecektir. Arada bir karıştırıyoruz. Bu kadar. Kaynayana kadar bekliyoruz. Evet, sütümüz kaynadı. Şekerli sütümüz. Kapattık altını. Kepçe yardımıyla tek tek çok az bekledim. Yani iki dakika falan bekledi. Ben kaynar olarak döküyorum sütü. Kepçe yardımıyla tek tek güllaç yapraklarımızın üzerine dökerek şu şekilde beş tane yaprağımızı ıslatacağız önce. beş yaprağımızı ıslattıktan sonra araya istediğiniz herhangi bir fındık, fıstık veya ceviz içi bir bardak kadar dökeceğiz. Ya da istediğiniz miktarda, daha fazla da olabilir. Gördüğünüz gibi fazla gelen güllaç yapraklarını da şöyle içe doğru bastırarak hepsini dibine doğru getirdim. beş tanesini bu şekilde yaptıktan sonra üzerine dediğim gibi ceviz içini dökeceğim. Evet, beşinciyi de yaptık. Dediğim gibi şu kenarlardan da bastırdık. Bu şekilde. Şimdi bir bardak ceviz içi veya fındık içi dökecektik. Ben fındık ve ceviz karışık koymuştum. Şöyle bir e, püf noktası söyleyeyim. Ben normalde ortasına koymuyorum. En üstte servis yaparken koyuyorum. Çünkü fındık içi ve ceviz içi koyduğumuzda biraz rengini karartacaktır güllacımızın. Ben o görüntüyü sevmediğim için içine koymuyorum. En üstte döküyorum. Ama bugün çekim yaptığım için ortasına dökeceğim bunu.
Evet, hepsini döktük. Kalan beş yaprağımızı da şimdi ıslatacağız tek tek. Evet, son yaprağımızı da yerleştirdik bu şekilde. Bütün sütü bunun üzerine boşalttıktan sonra buzdolabında bir iki saat kadar falan bekleteceğiz. Soğuduğunu anlarsınız zaten. Sonrasında kesip tabaklara alıp üzerine nar, kivi gibi sevdiğimiz meyvelerle süsleyerek ya da e, Antep fıstığı ezmesiyle süsleyerek servis yapacağız. Bu şekilde afiyet olsun şimdiden deneyenlere. Bu şekilde bitti. Şu şekilde sallayayım, size ne kadar sıvı olduğunu da göstereyim. Bu şekilde, ama dediğim gibi e, soğudukça tam kıvam alacak. Evet, gördüğünüz gibi iki saat kadar dinlendi. Şu şekilde bayağı çekmiş. Hatta biraz daha dinlense tamamen şey olacaktı. Daha sonra iri parçalar halinde, dilimler halinde kesip servis yapacağız. Üzerine dediğim gibi istediğiniz herhangi bir şeyle süsleyebilirsiniz. Antep fıstığı, kivi, nar veya ben örneğin fındık veya ceviz ezmesiyle süsleyeceğim. Herhangi biriyle yapabilirsiniz. Büyük parçalar halinde şu şekilde kesip gördüğünüz gibi kestik. Büyük parçalar halinde. Şu şekilde alıp tabağımıza koyuyoruz. Ve üzerine istediğimiz şeyi döküp servis yapıyoruz. İsterseniz sütünü çok seviyorsanız sütünden de biraz ekleyebilirsiniz. Bu şekilde. Afiyet olsun. Dilerseniz burada üzerine e, gül suyu dökebilirsiniz. Ya da tepsideyken de üzerine gül suyu dökebilirsiniz. Ama ben gül suyunu sevmediğim için e, tercih etmiyorum. Tercihe göre de, dökülebilir. O da güzel bir seçenek olabilir. Kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim.